İyi, hoş da biz bu kaynakları nasıl yaratacağız Gözde Hanım diye soranlarınız olabilir ya da içinden geçirenleriniz. Şu şekilde, kaynak yaratmak demek birazcık kendimize bakabilmek demek. İhtiyaçlarımızı, özlemlerimizi gözden geçirebilmeyi önceliklendirmek demek aslında en temel bağlamda. Yani bunun içine neler girebilir? Ee, egzersizler girebilir, fiziksel hareketlerimiz girebilir. Sizi bilmem ama ben ım, spor yapmadığımda, çok hareketsiz olduğumda huysuz da olabiliyorum. Ee, kaynaklarım azalabiliyor, daha toleranssız olabiliyorum mesela evde oğluma. Ee, veyahut dinlenemediğimde, ayaklarımı bir uzatıp da bir kendimle kalamadığımda, aynı şekilde gene kaynak çantamı, tolerans penceremi daraltmış oluyorum. Bu yüzden bunlara dikkat etmek önemli. Keyifli aktiviteler yapmak da bunun içinde tabii ki de var. Onlar da kaynakları geliştiren şeyler. Yani sevdiğiniz, kendinizi unutarak adeta çok keyif alarak yaptığınız aktiviteler olabilir. Ee, arkadaşlarınızla, ailenizle, kendi kendinizle. Ee, yürüyüşe çıkmak, denize gitmek, yemek pişirmek olabilir, müzik dinlemek, müzik dinlenilen bir yere gitmek, müzik yapmaya çalışmak olabilir. Aynı şekilde resim, aynı şekilde heykel, seramik, yani e, sanatla da uğraşmak kaynaklarınızı artırabilir. E, gönüllü e, bazı çalışmalara katkı koymak bazılarına çok iyi gelir. Bir bakmak lazım. Yani eğer yardım etmeyi, ihtiyaçlı olan insanların yanında bulunmayı e, seven birisiyseniz, birisinin hayatına dokunmak size de çok iyi gelen bir şeyse, e, belki yardım kampanyaları düzenlemek, bir sürü sivil toplum örgütü var. Onların bazılarına gidip hey ben de varım, gönüllü listenize beni de alın, bir ihtiyaç durumunda buradayım diyebilmek belki. Yazı yazmak olabilir. Ben çok severim yazı yazmayı, içimdekileri dökmeyi. Sanki içimdekileri döktükçe burada bir alan açılırmış gibi gelir bana. Bilmiyorum, belki bazılarınıza da aynı hissi veriyor olabilir bu. Ve tabii ki de kişisel gelişimimiz için de bunlar çok önemli. Yani kim olduğumu tanımam kaynaklarımı çoğaltacaktır.
Kısa ve uzun vadeli hedefler belirlemem, kendimle ilgili, ailemle ilgili, mesleğimle ilgili, gene beni benimle yakınlaştıracağı için gene benim kaynaklarımı genişletecektir. Planlarımı gözden geçirebilirim, ilişkilerimi gözden geçirebilirim. Hangi planım, hangi ilişkim artık bana yaramıyor, artık benim ben, bana hizmet etmiyor. Buna bakmak belki çok keyifli olabilir. Belki acı verici olabilir ama sonucu güzel olabilir. Hayır deme becerimi geliştirmem e, çok işime yarayabilir. E, belki bir destek grubuna üye olmak, bir blog, bir web sitesine üye olmak, belki psikoterapiye başlamak, e, belki bir eğitim almaya başlamak e, iyi olabilir. Tüm bunlar işte kaynaklarımı e, genişleten şeyler. E, ve tabii ki de öz şefkat, yani e, bir öz, e, öz şefkat eğitmeni olarak diyeyim, e, bence hepimizin aslında içeride e, kullanmayı henüz tam da bilmediği ama orada var olan e, şahane bir kaynağı var. E, öz şefkatle ilgili videolar ve yazılar e, yakında daha da sıklaşacak.